Herkese merhaba, ben Mirliva. Delta Force Trench Line haritasına hepiniz hoş geldiniz. En çok merak ettiğim harita buydu arkadaşlar.
Execute all plans with precision and stability.
Sonunda sabahın köründe denk getirebildim. Bu e, Blitz moduymuş.
Enemy is attacking one of our objectives.
Bunu oynamadım daha önce. Bu biraz daha herhalde yakın mesafe falan modunda geçecek.
Allied forces are attacking objective Alpha. Objective Bravo lost.
Ben Conquest'ini oynamak istiyordum ama aslında burada pompalı gider ha.
The enemy in objective Alpha has been neutralized. We've gained the lead in the number of captured sectors.
Minimap'e de dikkat edelim de. Harita gördüğünüz gibi Battlefield birden falan hani aşina olduğumuz trenchlerden, siperlerden oluşuyor. Delta Force gibi bir oyunda tabi ilginç bu kadar hani teknolojik dronlar, mronlar bilmem ne falan ama ben bunun e, dün gece, dün gece mi oynadım ya, sabah mı oynadım bilmiyorum.
Taken objective Alpha.
O, oyunun şu anda playtest'i e, böyle değişik saatler aralığında olduğu için
We've lost control of the objective. Be advised, the enemy has taken Sector Alpha.
e, bir beş dakika kadar falan oynayabildim. Onun da kaydını aldım. Olmadı koyarım bu videoya. Konuşmamıştım onda. Hani videonun sonuna falan ekleyebilirim. E, Conquest modunu oynamıştım. Harita gerçekten çok güzel. Yani tam tadını alamadım haritanın ama gerçekten çok hoşuma gitti benim. Şundan bir tane daha sallayalım şuraya.
Be advised, enemy troops are attacking up.
İyi attık ha. Rastgele atalım. Bu arada buraya girmeden önce Firing Range'de e, biraz deneme yapıyordum. Silahları özellikle mesela ben Alfa'da Q B Z'yi çok kullandığım için Q B Z ile çok test yaptım. Öldük. Ah be, reload cancel yapayım dedim ama. Silahlara, yani sanırım değil bence silahlara birazcık e, spread yani dağılım eklemişler.
Allied forces are engaging at Objective Bravo.
Mesela Q B Z normal benim kullandığım, evet eklentiler biraz değişti ama normalde kullandığım bütün eklentileri birebir aynı taktım. Kalibrasyonunu birebir aynı yaptım.
We have cleared Objective Bravo.
Ee, eskisi gibi yani o bir önceki oynadığımız versiyondaki gibi şey yok.
Press on.
İp gibi gitme durumu yok. Ki bu iyi bir şey. Bunu zaten hani tartışıyorduk yani bu kadar bu kadar şey olmaması lazım yani bu kadar net gitmemesi lazım mermilerin diye.
We've achieved twenty-five percent of our objective. This is a commendable start.
İyi bir değişiklik aslında. Yani ip gibi gitmesi, lazer gibi olması silahların çok da hoş değil yani. Ben yüz kırk metreye falan yayınları, videoları izleyenler hatırlar.
The enemy has cleared Objective Bravo.
yüz kırk metreye falan sprey atıyordum. Keşke şu doğma ekranında zoom da getirseler ya.
Sector Bravo is under enemy control.
Yani birazcık silahları kontrol edebilmemiz lazım.
Allied forces are clearing objective Bravo.
Adam öyle bir geldi ki aklımı aldı. Ben hala başlangıç silahıyla takılıyorum.
The enemy is attacking one of our objectives.
Mouse dönmedi lan. Niye öyle oldu? Harita çok güzel ya. Favori haritamız bu olacak gibi duruyor. Bu arada e, ilk iki videoda bahsettim mi?
We have cleared objective Bravo.
Yani bu harita daha çok ilgi çekeceği için burada da bahsedeyim.
Press on.
E, şu anda bir davet üzerine e, bir test yürütülüyor.
The enemy has cleared objective Charlie.
Yani daha önceden kayıt oluyorduk.
Sector Charlie is occupied by enemy forces.
Dur, volek yiyeceğiz. Kayıt oluyorsunuz, form dolduruyorsunuz. Ona göre seçiliyordu. Şöyle bir sıkıntı var. E, maalesef sadece Amerika, e, Yeni Zelanda, işte Kanada vesaire
Enemy is attacking one of our objectives.
buralarda vardı. Ben şu an V P N'le oynuyorum. Zaten sağ üstten ping'e bakarsanız sağ üstteki ping'den anlaşılıyor.
Enemy has seized control of Sector Bravo.
V P N'le Amerika yaptım kendim, öyle girdim. Yani seçildim ama maalesef e, V P N açmadığınız zaman zor. Şimdi yeni karakteri öldürünce yeni karakterden de biraz bahsedeyim. Oyun yani şu anda e, oyunu kapalı alfasından beri ziyadesiyle beğendiğimi, e, yeni Battlefield çıkana kadar oynayacağımı söylemiştim biliyorsunuz.
Enemy is attacking objective Alpha.
Yeni Battlefield'ın tam olarak duyurulmadı ama tahmin, tahminen iki bin yirmi beş Kasım gibi falan gelir arkadaşlar.
Allied forces are attacking the objective.
Yani oyunda beğendiğim şey çok ama yani sıkıntı yaratacak e, karakter özellikleri, işte bazı dengeler, araçlar, araç konusunda mesela birazcık şeye ihtiyaç var.
Be advised, enemy troops are attacking objective Alpha.
Biraz dengeye ihtiyaç var. Claymore geldi. Oo, orası çok kalabalık. Şunu açalım. Elektriğe öleceğiz. Evet, çok güzel attı ya. Ama şöyle bir güzelliği var.
Allied forces are clearing objective Charlie.
Adamlar dinliyor abi. Adamların dinlemesi çok iyi.
Advised, enemy troops are attacking objective Alpha.
Soldan buradaki sniper öldü mü? Arkamdan geleceğini. Aa, drone attı lan. Ölürken drone attı hem de.
Yani bayağı bir şey düzeltmişler. Alfa'da çok şikayet ettiğimiz işte A I meselesi vardı. A I'ları kaldırdılar. Artık normal Battlefield modunda A I olmayacak. Silahlara birazcık e, işte dağılım, tepme eklenmiş. Silahlar eskisi gibi lazer gibi değil. Gene hani benim silahın leveli full değil. Buradan mesela ha, Q B Z açıldı. sekiz level olmuşum. Shotgun deneyelim mi ya? Genel olarak bizleri dinlemeleri çok güzel. Adamlar bayağı etkin zaten, hani Reddit'te olsun, Twitter'da olsun bayağı uğraşıyorlar. Yani birçok arkadaş şey dedi. Özellikle benim izleyicilerimden hani Battlefield e, çakması. Sonuçta Çinli bir firma tarafından yapıldığı için hani çakmışlar etmişler. Evet, benzerlikler var. iki bin kırk iki ile bayağı benzerlikleri var. Haritalarda olsun, karakterlerde olsun, karakterlerin özelliklerinde olsun falan. Ya F P S oyunu bir noktada benzeyecek birbirine. Zaten ona diyecek bir şey yok. Ama Battlefield'ın da e, hani hali ortada. Şimdi yani bana gelip Battlefield iki bin kırk ikiyi savunmayın. Yani baştan söylüyorum.
Allied forces are engaging at Objective Alpha.
Battlefield iki bin kırk iki e, çöp bir oyundur. Maalesef. E, neredeyse üç sene oldu çıkalı. üç senede anca düzelttiler. Hala mesela mouse input yüzde yüz doğru çalışmıyor. Haritaları ilk çıktığı zaman yani F P S hayatımda gördüğüm en kötü haritalardandı. Mesela Hourglass'ın düzenlenmeden önceki halinden falan bahsediyorum.
Combatants in Objective Charlie have been eliminated. We've taken control of Sector Charlie.
Yani son altı ay içerisinde Battlefield iki bin kırk ikiyi alıp beğendiyseniz bu e, anca hani düzeldiği içindir.
Majority of sectors are under our control. Enemy is attacking one of our objectives.
O yüzden rica ediyorum. Şunu söylemiyorum. Battlefield iki bin kırk ikiden zevk alıyor olabilirsiniz ki ben de alıyordum. Ben de üç dört sezon e, fullledim. İkisi aynı şey değil. Buradan kırk sekiz vurması da hoş değilmiş bu shotgun'ın. İkisi aynı şey değil dediğim gibi. Hani zevk alma meselesi bir yana, oyunun Battlefield temasına uyumluluğu, çıkış süreci ya berbattı yani arkadaşlar. Bunu bir kabul edelim yani. Berbattı. Anca oynanabilir hale geldi. O da iki buçuk sene aldı yani. DICE oyuncularını dinlemiyor. Kafasına göre hareket ediyor. Canı ne istiyorsa onu yapıyor. Yani o yüzden böyle bir oyunun gelmiş olması, hem de free to play olması, yani beleş olması hepimiz için iyi.
Has taken objective
Dediğim gibi yeni Battlefield aşağı yukarı bir sene sonra falan gelecek.
Sector Bravo is occupied by enemy forces.
Bu bir senede bizi oyalayacak mis gibi bir F P S oyunumuz oldu bence.
Enemy is at seventy-five percent goal completion.
Beğenirsiniz, beğenmezsiniz tabii. Sonuçta
Increase combat effort across all lines.
kişisel zevkler. Ama oyun yani alfasında bile beğenmiştim ben. Şu anda yeni değişikliklerle
The enemy is attacking one of our objectives.
bence bir şans verilmesini hak ediyor. Pompalı el alışırsa gider ha. Ben şimdi daha tam ayarlarımı tutturabildiğimi zannetmiyorum.
Neutralize the objective.
Özellikle F O V ve Sense olarak.
Taken Sector Bravo.
Oğlum bu bayağı iyi çakıyor ha.
Our mission is seventy-five percent complete.
Bir de ping olsa, yani düzgün pingle oynasam
Victory is within our grasp.
böyle dar alanlarda falan öttürür pompalı. Şey ya şu an.
Allied forces are engaging Objective Alpha.
Lan orada adam yoktu. Ha, pusuyormuş. Ee, Argon Argon'da modelona avcı oynuyor gibiyim. Bu hızlı şey yapıyormuş ya bu mod. Blitz. Güzelmiş. Domination gibi zaten ya. Anam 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 yavaş. Lan nereye spawn oldum? Öyle bir spawn mı var?
Objective Bravo.
Domination gibi değil, Domination zaten yani. üç bayrak var. Çok hızlı kapılıyor bayraklar. Ee, kırk sekiz kişi oynanıyor. Güzel. Severiz.
Objective Bravo lost.
Ya bu haritanın böyle tam hani live bir şekilde oynarken konuştuğum işte atak defans veya e, Conquest modunu bir görmenizi isterdim.
Sector Bravo is occupied by enemy forces.
Conquest'i ben Delta Force'da pek sevmemiştim ama gölgelerle ilgili bir sorun mu var?
Allied forces are attacking the objective.
Ha, şunların gölgesi düşüyor ama F P S'i kötü. Ama Conquest abi ben önce sıktım ama işte ping yüz elli yüz altmış pingle oynadığımız için zor.
We have cleared Objective Bravo. Press on.
Allah, dronlar geçti. Şu karakterin dronlarının mesela şey yapılması lazım, nerflenmesi lazım.
We now hold more sectors than the enemy.
Bana kalsa Wallhack işinin tamamen ortadan kalkması lazım. Yani Wallhack Wallhack abi yani. Her türlüsü kötü.
The enemy has taken Objective Bravo.
O yüzden buradan bir deneyelim bakalım mı?
Don't let them hold on to those sectors.
Ne oluyor?
Allied forces are clearing Objective Alpha.
Hoppa.
Enemy has taken Objective Charlie.
Ayak sesi ayak sesi geliyor bu arada ha. Dikkatli dinleyince.
Sectors than the enemy.
Ayak sesi var biraz. Bak mesela duydum mesela onu.
Önceden ayak sesi olayı ciddi anlamda sıkıntılıydı.
Operation
Defeat mi? Üzdü be. Biraz ayak seslerini de düzeltmişler. Evet, Trench Lines Blitz modunda oynadık. Kısa sürdü ama tadımlıktı yani. Haritayı da görmenizi istedim. Dediğim gibi büyük halini görseydiniz çok daha güzel olurdu ama işte belli saatlerde ve belli modlar oynanıyor. Yani mecbur bu modu oynayacaksınız. Zaten bir de V P N'le girdiğim için gene iyi ama ya. Biraz A R, biraz pompalı. Tadımlık oynadık. Ne düşünüyorsunuz? Haritayı beğendiniz mi? Hala e, bir Battlefield iki bin kırk iki çakması olduğunu düşündüğünüz için şans vermeyecek misiniz oyuna? Gerçekten düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
can't help but retaliate. The trenches are your first line of defense. Hold them here with all your might. Use artillery to carry out long-range strikes. If they push through, form defensive lines at the village. Their final target is our power supply, Windy Ridge Power Station. Do not let them gain access to the control room and cut off our power. Hold the station. Relink depends on it. We've taken Sector Echo. The enemy has seized control of Sector Bravo. Attention, Objective Bravo is now under enemy control. Sector Alpha is under enemy control. The enemy has taken Objective Alpha. Objective Charlie one was captured by enemy forces. Our forces have taken full control of Objective Charlie two. Yes, we are! We have taken Objective Charlie one.
The enemy is attacking Objective Charlie one. We have cleared Objective Bravo. Press on. Allied forces are attacking Objective Alpha. We've taken control of Sector Bravo. Be advised, our forces have secured Objective Bravo. Enemy has taken Objective Echo. Allied forces are engaging at Objective Alpha. We've lost control of the objective. Be advised, enemy troops are attacking Objective Charlie. Sector Echo is occupied by enemy forces. Attention, Objective Echo is now under enemy control.
I need a hand!
Allied forces are attacking the objective.
Triple blaster charges up!
The enemy has taken Objective Bravo.
Need help! I'm injured! Need help! Give me a hand!
Be advised, the enemy has taken Sector Bravo. We've taken Sector Alpha.
Stay clear of the blast!
Our forces have taken full control of Objective Alpha. Be advised, enemy troops are attacking Objective Alpha. Allied forces are engaging at Objective Charlie two. Be advised, enemy troops are attacking Objective Delta. We have cleared Objective Charlie two. Press on.
We've taken Sector Charlie. Our forces have taken full control of Objective Charlie two. We've lost control of the objective. Be advised, enemy troops are attacking Objective Alpha. The enemy has seized control of Sector Delta. Objective Delta was captured by enemy forces.
This way!
The enemy has taken Objective Alpha. Allied forces are attacking the objective. The enemy has cleared Objective Charlie two.
Damn it!
Combatants in Objective Echo have been eliminated. Objective Charlie two was captured by enemy forces. Sector Echo is now under our control. Our forces have taken full control of Objective Echo.